Ardından programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaşam koçu, aynı zamanda Reiki Master Teacher ve yine tabii ki kozmik şifa uygulayıcısı Serpil Perinçek'le birlikteyiz. Hocam ilk bölümde antenler dedik. O antenlerimiz, evet meşhur antenlerimiz, o antenlerimizi hem göstermiş olalım bu vesileyle.
Evet, meşhur antenlerimiz. <laughs> Evet, herkes bunu merak ediyor. Evet, evet.
Evet.
E, bu antenlerimiz aslında bizim e, hakikaten elimiz, ayağımız diyebilirim bir kozmik enerji uygulayıcısı için.
Evet.
E, seanstan olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazı.
Evet, yardım aletimiz. Seanstan önce bu antenleri dediğim gibi e, kullanıyoruz.
Evet.
Tek tek çakralara bakıyoruz. Çakralardaki o enerji titreşimlerini, frekanslarını ölçüyoruz ve e, aura alanınızı ölçüyoruz. E, fiziksel bedeninizin aura alanını ölçüyoruz. Enerji bedeninizi ölçüyoruz bunlarla. Daha sonra da dediğim gibi bu antenlerden aldığımız bilgilerle yola çıkarak seans içerisinde çalışmamızı gerçekleştiriyoruz.
Peki hocam, eğer herhangi bir fiziksel sorunu yoksa da kişinin e, yine de kozmik enerji şifası alabilir mi?
Kesinlikle.
Aa.
Önemli, hakikaten çok önemli. Çünkü hani en başta da dediğim gibi kozmik enerji bütünsel olarak çalışan bir enerji. Yani sadece sizin fiziksel bedeninizdeki hastalıklara yönelik değil. O bedene şöyle anlatayım. Bir hastalık meydana geldiği zaman aslında hastalıktan çok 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 daha öncesinde o sorunu yaratacak, o hastalığı yaratacak olan o neden, o düşünce, o fikir bizim zihin bedenimizde oluşuyor. Daha sonra duygu bedenimize iniyor ve en son fiziksel bedenimizde bir hastalık olarak kendini gösteriyor. Onun için e, hastalandığımız zaman e, direkt şunu düşünmeliyiz. Bu hastalığa neden olacak hangi düşünceyi yarattım zihnimde? Bunu düşünmek gerekir.
Hmm, evet.
Ee, onun için kesinlikle illa da hasta olmanızı beklemeniz gerekmiyor. Bir kozmik enerji şifası almanız için. Çünkü şu anda sizin bilmediğiniz alanlarda bile geleceğinizde olabilecek potansiyel nedenleri bile şifalandırıyor kozmik enerji. Onun için çok çok güzel ve klasik tıbba destek olan bir şifa öğretisi.
Oo, bu çok güzel.
Hiçbir zaman biz danışanlarımıza eğer bir hastalığı varsa hasta doktora gitmeyin, gelin benim şifamı alın demiyoruz.
Tabii ki.
Doktorunuza da gidin, ilaçlarınızı da alın ve yanında bunu da destek olarak, tıpkı destek vitaminler nasıl alınıyor, onun gibi düşünebiliriz e, kozmik enerjiyi.
Evet, evet, evet. Yani bir yılda çözüme kavuşacaksa o sağlık sorunu çok daha kısa zaman içerisinde ve huzurla.
Çok daha çabuk, çünkü o ve huzurla, çünkü o hastalığı gerçekten zihinde ve ruhsal bedende meydana getiren bütün problemleri de şifalandırıyor. Biz bilmiyoruz. Aslında bilmediğimiz o kadar çok şey var ki ya da bilinçaltına atıp unuttuğumuz birçok şey var. E, onları da şifalandırdığı için zihin, beden ve ruh alanında üçlü bir şekilde çalışan harika bir enerji.
Evet. Peki hocam hangi hastalıklarda etkili? Biz programımızın başında bir takım hastalıklar dedik ama hangi hastalıklarda, onların isimlerini de saymış olalım.
Evet. Evet, şimdi kozmik enerji şifası en basit bir hastalıktan, grip gibi diyebiliriz, tutun.
Hı hı.
Ee, diğer bütün hastalıklarda, e, tiroidde, cilt hastalıklarında, alerjilerde, e, ruhsal problemlerde, e, kan, kemik sistemi, üriner sistemi hastalıklarında, aklınıza gelebilecek her şeyde e, kozmik enerjiyi entegratif tedavi olarak kullanabiliyoruz.
Oo. Peki bir gün içerisinde e, diyelim ki bir seans alındı.
Hı.
E, daha sonra birkaç saat sonra tekrar bir seans daha alınabilir mi?
Evet, şimdi şöyle, çok kronikleşmiş, akut bir, acil bir fiziksel bedene inmiş bir hastalıksa bir gün içerisinde sabah ve akşam olmak üzere iki seans alınabilir.
Aynı gün içerisinde. Evet. Olabilir.
Ama eğer bunu yaymak istiyorsak, biz kozmik enerji uygulayıcılarının tabii ki ilk teklif ettiği, daha doğrusu önerdiğimiz şey tıpkı bir kür gibi on iki seans almak gerekir. Ama tabii ki en başta da dediğim gibi herkesin bedeni farklı tepki veriyor, farklı zamanlarda tepki veriyor. Ama biz tıpkı siz doktora gittiğiniz zaman bir kutu ilaç verdi doktorunuz, başladınız.
Doğru.
Onun içinden bir tane bir draje almanızda hiçbir şey olmayacağı gibi zaman içinde kendini daha çok gösteren, belli eden bir sistem bu kozmik enerji.
Doğru. <laughs> Evet. Peki hocam e, gösterebilir miyiz böyle?
Tamam, istersen küçük sizde bir uygulama yapalım mı?
Yapalım. <laughs> Ben alıştım artık.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yapalım.
Güzel. Ben şöyle alayım sizi.
Öyle mi geçeyim?
Evet.
Peki.
Biraz daha ileri alayım. Heh.
Gelmeyelim peki. Şöyle.
Şimdi e, ilk önce auranızı, enerji bedeninizi ölçmek istiyorum.
Evet.
Antenlerimizi şu şekilde dik tuttuğumuz zaman görüyorsunuz birbirine paralel olarak duruyorlar.
Evet. Evet.
Ben geri geri giderken bu antenlerin açılması gerekiyor. Ne kadar açılırsa sizin enerji bedeninizin de o kadar açıldığını gösteriyor. Bakın şu anda başladı bile.
Evet, evet.
Geri geri gidiyorum. Ve bunların çapraz bir şekilde kesiştiği yerde ise orada bittiğini anlıyoruz enerji bedeni, auramızın.
E ben daha gidebilirim maşallah İlkay Hanımcığım. <laughs> Evet. <laughs> Çok güzel, çok güzel, evet.
Ama bizim bu kadar alanımız, evet.
Ve e, seans öncesinde demiştim, çakraları çalışıyoruz.
Evet.
Onu da şu şekilde yapıyoruz.
Evet.
Birinci çakradan başlayarak kozmik enerjide beşinci çakraya kadar çalışıyoruz.
Evet.
Yedi değil, beşinci çakraya kadar.
Evet.
Şu şekilde tutuyoruz. Mesela birinci çakrayı ölçüyoruz.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi. Evet, antenimiz. Bakın gayet güzel.
Oo, evet. Hızlandı. <laughs>
Gayet güzel. <laughs> Ve ikinci çakraya bakıyoruz.
Evet.
Evet. Bakın burada biraz, değil mi?
Evet.
Hafif döndü.
Evet.
Evet. Tabii ki burada bizim biz kozmik uygulayıcıların aldığı bilgiler var.
Var ama onları söylemiyoruz yayında.
Evet, söylemiyoruz. <laughs> Evet.
<laughs> Ama ben biliyorum.
Biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Ben biliyorum.
Çok güzel bir seans oldu.
Evet.
Evet. Ve solar plexus dediğimiz üçüncü çakrayı ölçüyoruz.
Evet.
Ee, evet. Burada hafif bir deformasyon görüyorum.
Evet.
Daha önce seansta da size söylemiştim.
Evet.
Bunda nedenleri üzerine çalışıyoruz ve dördüncü çakra, kalp çakramızı ölçüyoruz.
Evet.
Evet. Oo, gayet güzel. Evet, gayet güzel.
Hızlandı.
Evet.
<laughs> Evet.
Sevgi alışveriş gayet güzel. Ve beşinci çakramızı ölçüyoruz.
Evet.
Boğaz çakramızı. Bunu gayet güzel olacağından eminim. Çünkü sizin iletişimle ilgili zaten <laughs> mesleğiniz. Evet. Oo, görüyorsunuz gayet güzel.
Ve evet. <laughs> Evet.
İşte bu, bu kadar. Daha sonra çakraları ölçtükten sonra tek tek organlara çalışıyoruz.
Bu kadar değil mi? Buna göre evet. Evet.
Ee, işte dediğim gibi birinci kök çakrayı ilgilendiren organlar, daha sonra ikinci çakrayı ilgilendiren organları çalışıyoruz. Kalp çalışıyoruz, akciğerleri çalışıyoruz, tiroidleri çalışıyoruz ve en son kişinin, danışanımızın arkasına geçerek kas ve kemik sistemini, iskelet sistemini çalışıyoruz, şifalandırıyoruz, temizliyoruz.
Evet.
Kozmik enerji hem temizleme yapıyor, hem koruma yapıyor, hem de şifalandırıyor. Onun için gerçekten çok mükemmel bir enerji.
Ve korkulacak bir şey yok sevgili <laughs> seyircilerimiz.
Evet.
Çünkü biz daha önce yaptık Serpil Hanım'la birlikte, yaklaşık yarım saat sürüyor.
Evet, otuz beş kırk dakika sürüyor.
Ee, yarım saat. Evet, e, onun dışında hakikaten e, bir rahatlama söz konusu oluyor zaten.
Evet, değil mi? Hemen.
Ve nerede bir problem varsa e, anlaşılıyor.
Evet.
Anlaşılıyor, evet.
Evet.
Yani gerçekten çok güzel bir enerji şifa tekniği. Ee, ben herkese öneriyorum. Yani çok güzel.
Bence de, bence de gerçekten.
Bir de insan uygulamayınca, hani gerçekten onu yaşamayınca anlayamıyorsunuz.
Bugün evet buyurun.
Ne kadar anlatılsa, değil mi?
Doğru. Ben yaşadığım için rahatlıkla <laughs> sorabilirler.
İnsan gerçekten yaşadı.
Evet, o yüzden diyorum hani bir takım sağ olun, çok teşekkürler.
Şifa olsun. Rica ederim.
Ee, programımıza katıldığınız için, bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum İlkay Hanımcığım. Sağ olun.
Ee, olumlu enerjilerimiz hep olsun diyoruz.
Evet, kesinlikle güzel olacak.
Ve olumlu, evet, olumlamalar çok önemli. Evet, bunu bir kez daha hatırlatmış oluruz.
Çok önemli. Evet.
Ecek acak kelimelerini kullanmıyoruz, eklerini kullanmıyoruz.
Kullanmıyorum. M M'ayı kullan.
M A eklerini kesinlikle kullanmıyoruz diyoruz. Ve evet, yaşam koçu aynı zamanda Reiki Master Teacher ve yaşa, kozmik enerji uygulayıcısı Serpil Perinçek'e çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha mutfağımıza geçiyoruz.